Hastane mi bura?
Ne hastanesi kız?
Abamın gözü için göçeceğiz ya.
Hey kocaman Allah'ım. Sen beni bunlara sınav diye mi verip durun? Bir tane de değil, iki tane. Fabrika bura, fabrika.
Ya abi sen burada iş konuşuyorken biz de hastane bulup gidiversek ya.
Ulan bunun kafa zaten boş. Sen de sen böylesin. Şimdi ben sizi salıversem hastaneyi bulacağız diye Adapazarı'na varacaksınız ya. Ya bir yürüyün düşünün mü ya?
Ay. Benim çişim geliverdi ya.
Sırası mı hindi kız?
Çok sıkıştım. Salıvereceğim vallahi.
Karavana git kızım. Oraya yapıver.
Ela da mı var içeride?
Olma mı?
Abo.
<clears throat>
Döne al götür şunu buraya işi verecek şimdi bu.
Kız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk delikanlı, sen de hoş geliverdin.
Şimdi kızlar karavanda. Git kendini onlara tanıştır çıkınca. Ondan sonra şöyle bir İstanbul'u gezdir bakalım, tamam mı? Al arabanın anahtarı. Bu çalışıyor. Fazla açılayım deme ha.
Nereye gitmek isterseniz? Nereye götüreyim size? Boğaz'a, Kız Kulesi'ne falan.
Yok ya, biz oraları biliyoruz.
Yani daha önce geldiniz İstanbul'a.
Yo.
Nasıl biliyorsunuz o zaman?
Sizler de çok çıkıyoruz. Hep oraları gösterip durular. Ezberledik artık.
Evet, bıktık hatta. Aa, sen en iyisi bizi alışveriş merkezi ikisine götürüver. Biz hiç alışveriş merkezi ikisi görmedik.
<laughs> Tamam olur.
Beni beklen. Açık yavaş git. Etrafa bakıp durun. Değil mi? Seçemiyorum.
<laughs> Tamam.
Ay ay ay.
Ne oldu kız?
İnsan ezdik.
Ay hiç görmedin ya.
Abi iyi misin? Ne yapıyorsun burada? Siz böyle oturun. Ben size içecek bir şeyler söyleyeyim.
Ay oturan da acık öyle seyredin etrafı.
Çok güzel buralar.
He kız abla, çok güzel.
Kızlar ne içersiniz?
Kafe al beni. Makine kafesi. Emme soğuk olandan. Lakemine ondan.
Bana limonata al. Kafe selülit yapıyorum.
Ne yapıyorum? Neyse tamam.
Kız hakikat. Çok büyük İstanbul. Baksana bizim köyde bir tane kahve var. Burada kocaman kocaman dükkanla.
Her şeyler çok büyük kız abla. Düş. Kız arkana bakarak yürürken dağları deviriyorsun.
Kız bana bak. İlkgün değil miydi o?
Hangi İlkgün?
Kaç tane İlkgün tanıyorsun?
Bilmem.
Düzgün'ün İlkgün.
Ha, hindi düştü jeton. Benziyordu he.
He. Kalk kalk. Sorup bakalım ne yapıyormuş burada? Kalk.
Pardon.
Aa, demin çarptığımız adam. <laughs> Affedersin ya. Biz de hep sana çarpıyoruz.
Ya kızlar bir dakika durun durun. Benim çok önemli bir işim var. Tamam.
Bizim de. Aba kız, şu mağazaya baksak mı?
Yok kız. Bomboş ora baksana. Tezgahtarlar sinek avlayıp duru. Ne oluyor ya?
Balon patlatıp durula.
Ne oluyor burada? Kızlar geç kaldınız.
Çünkü sizden önce 100 bininci müşterimiz mağazamıza girdi ve bizden 10 bin liralık hediye çekimizi kazandı.
Tüh ya, gördün mü? Keşke önce ilk biz gireydik.
Bak sabah yine o çocuk.
Merhaba. Gene karşılaşıverdik. 3 oldu.
Bilseydik çarpardık yine.
Sonunda. Ya siz neredesiniz ya? Kaç saattir yoksunuz? Isındı bunlar.
Bizim köyden birini görüverdik de.
Hadi ya.
He.
Dünya küçük işte. Hadi için şunları.
Ha, ben bunu içmem. Bunun içine yaprak düşüvermiş.
Vallahi mı kız?
He vallahi ya. Aha baksana.
Kız bu kadar betonun içinde ağacı nereden buldun da yaprağı içine düşürüverdin? Ver bakayım onu bana.
Ah.
Nane lan bu.
Ne nanesi?
Göz. Nanesi. Ya siz şaka mısınız ya?
Yok vallahi içmem ben bunu. Aba kız, hadi gelmişken acıkın bir şeyler alıveren.
Hakikat kız. Ama ben bunu gezerken içeceğim. Hep öyle yapıp dururlar ya. Hadi.
Ya durun, nereye gidiyorsunuz?
Ya. Efendim baba.
Ha, Cüneyt oğlum ne yaptın? Gezdirdin mi kızları?
Gezdirdim baba.
Heh, iyi tamam, gezdirmem bittikten sonra onları al bizim devamlı gittiğimiz hastaneye getir. Orada o Şehla kızı bir doktora gösteriverelim he.
Tamam baba.
Ulan böyle hastane mi olur? Pavyonda bu kadar hesap gelmiyor.
Ne var canım, gayet normal hastane işte ya. Fena mı? Her şeyine baktılar kızın.
Baktılar baktılar da bir şey bulamadılar. Ha, bir şey bulsalar içim gam yemeyecek.
Psikolojik dedi ya.
Şşş, bağırma kıza ya. İyice şaşı edeceksin. Allah Allah. Hadi yemeğe gidiyoruz bize eve. Hem yemek yeriz hem de akşam şu satış işini konuşuruz ha. Ne dersin?
Niye? Yemeği evde mi yiyeceğiz Fikri abi?
Evde yiyeceğiz. Keşkek yaptırdım, keşkek.
Keşke <coughs> yaptırmanı vereydin Fikri abi.
Niye lan?
Bizim tavuklar var, inekler var. Dönmezsek telef olurlar. Şimdi Fikri abi ben sana diyeceğimi dedim. Ben senin mallara sıcak bakıp dururum.
Ha.
Makul bir çizgide buluşursak alacağım ben senin mallarını.
İyi, iyi.
Sen düşün, taşın, telefonlaşalım. Gitmeden gel ben seni öpüverem be.
Ya oldu mu şimdi böyle kaçar gibi gidiyorsunuz?
Oldu oldu. Bizim yolumuz uzun. Hadi gari kızlar, hadi de.
Gidiyoruz mu ya? He. Cüneyt görüşürüz o zaman.
Kısmet artık. Ben poşetleri getireyim.
Abi, Düzgün amca da ilk günü de getirivermiş galiba.
O nereden çıktı şimdi kız?
Biz alışveriş merkezi ikisini de görüverdik.
Olur mu lan öyle şey? Hadi bakayım. Yolda konuşuruz. Yolumuz uzun. Hadi gari. Haydi.
Ha hadi hadi bakalım, dikkatli gidin, dikkatli.
Selametle. Cimri adammış bu Fikri. Adam hala evde yemek yiyem diyor. Ne bileyim insan bir boğaza götürü, Çamlıca tepesine çıkarı. Neymiş? Evde keşkek yaptırıvermişmiş. Ulan içimiz dışımız keşkek oldu bizim köyde keşkek yemekten. İstanbul'a gelip bir de keşkek mi yiyeceğiz? Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Emme, oğlu hiç babasına çekmemiş vallahi. Ne istediysek alıverdi bize.
He, 5 kuruş harcatmadı vallahi.
Abinize de bir mintan alıvereydiniz.
Aa, hiç aklıma gelmedi vallahi.
Ha, benim de.
Ulan gelse şaşardım zaten. Tövbe tövbe. Ah be kocaman, ah be kocaman. Sen bana bunları sınav diye mi verip durun?